Dünya borsalarındaki satışlar sertleşiyor. Büyümede delta varyantı kaynaklı aşağı yönlü risklerle değerlemelerin yüksek olduğu bir ortamda karşılaşan hisse senedi yatırımcıları pozisyon azaltıyor. Doların güçlenmesiyle sertleşen satış dalgası, gelişmekte olan ülke varlıklarına gelişmiş ülkelere göre daha çok hasar veriyor. Temmuz-Ağustos döneminde dünyadan pozitif ayrışan Türkiye varlıkları Eylül ayına kötü başladı. M S C I Türkiye yüzde beş, Türk lirası yüzde iki kayıpla Brezilya'nın arkasından en çok değer kaybeden gelişmekte olan ülke varlıkları konumunda. Brezilya varlıklarındaki sert değer kaybı toplumsal gerilimin artmasından kaynaklanıyor. Türkiye'de ise ekonomi yönetimiyle piyasalar arasında bir iletişim kopukluğu yaşanıyor. Orta vadeli programda piyasa fiyatının çok üzerinde bir dolar kuru kullanılmasıyla başlayan endişe, Türk lirasında ve borsadaki kayıplarda etkili oldu. Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu'nun gıda dışı enflasyonun gerilediğini vurgulayan konuşmasını erken faiz indirimi yapılabilir diye okuyan piyasalarda satışlar sertleşti. Piyasalardaki erken faiz indirimi endişelerine katılmıyoruz. Merkez bankaları tahminlerini yaparken manşet enflasyon daha çok gıda ve enerji dışı fiyat eğilimlerine bakar. Çekirdek enflasyon kalıcı bir şekilde değişmedikçe politika değişikliğine gitmez. Türkiye Merkez Bankası Ağustos ayından beri bu iletişimi yapmaya çalışıyor. Risk iştahının bozulmaya başladığı bir ortamda piyasalar Başkan Kavcıoğlu'nun söylediklerini erken faiz indirimi diye okuyor. Biz Başkan Kavcıoğlu'nun açıklamasını manşet enflasyon yükselmeye devam ederse Merkez Bankası faiz artırmayacak diye okuyoruz. Faiz indirimine Kasım ayında yirmi beş ila elli baz puan aralığında küçük adımlarla başlanmasını bekliyoruz. Ancak Para Politikası Kurulu toplantısına kadar belirsizlik ve oynaklık yüksek olacak. Dünya borsalarının seyri Borsa İstanbul'da hafif satıcılı bir açılışa işaret ediyor. Dünkü satış sonrası endeks için yeni destek ve direnç seviyeleri bin dört yüz yirmi ve bin dört yüz altmış. Kısa vadeli yatırımcılar bin dört yüz yirmi seviyesinin altını zarar durdurmak için kullanabilir. Küresel satışın devam etmesi durumunda bankaların endekse göre daha çok değer kaybetmesini bekliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.